Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir projeyle gene karşınızdayım. Bu sefer arkadaşlar bu yeni projemi hangi oyundan oynayacağım? Crusader Kings iki. Evet, bazı arkadaşlar ya da çoğu arkadaşımız biliyordur bunun nasıl bir oyun olduğunu. Bilmeyenler için kısaca anlatayım arkadaşlar. Bu oyun Paradox Interactive tarafından yapıldı. Ve bu bir strateji oyunu. Arkadaşlar bu oyunu hangi oyundan benzetebilirsiniz? Bu oyun arkadaşlar Victoria iki veya Europa Universal'e benzeyen bir oyun. Ama arkadaşlar bu oyun yapısı daha değişik. Bu oyunda sizin amacınız bir soy seçip ya da bir soy oluşturup arkadaşlar yeteri kadar itibar puan toplayıp arkadaşlar oyunun sonunda birinci olmak itibar puan listesinde. Yanlış bilmiyorsam tabii ki. Evet arkadaşlar. Ama oyunun sonunda bir şeyler başarıp arkadaşlar ülkeler fethedip ya da arkadaşlar ünvanlar oluşturup bir puan toplamanız lazım kendi soyunuzdan. Onun için arkadaşlar yani oyunda bir ülkeyle oynamak daha çok önemli değil. Bir soyla oynamak önemli arkadaşlar. Evet. Ama arkadaşlar bu yeni serimiz rehber tadında bir seri olabilir. Size arkadaşlar amacım hem oyunu a, sizlere tanıtmak, göstermek hem de arkadaşlar güzel bir şekilde oynamak. Yani arkadaşlar tam rehber videosu, videosu olmayacak bu serimizde. Hem azıcık rehber yapacağım arkadaşlar yaptığım bölümlerde, hem de arkadaşlar oyunu güzel bir şekilde oynayacağım. Şimdi arkadaşlar bu seriye başlamadan önce bu oyuna bir Türkçe yama attım. Bir arkadaşımız sağ olsun bu yamayı yapmış. İsmi Orkun Tantan. Gördüğünüz gibi altta yazıyor zaten. Buradan o arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Linkini zaten arkadaşlar bu video altına atmayı düşünüyorum. Eğer ki um, arkadaşlar siz yapamazsanız bir zahmet bunu yorum yazıp bana bildirin. Bir rehber videosu çekebilirim arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz Türkçe yamayı. Ben de size arkadaşlar eğer ki bir yerde sorun yaşarsanız seve seve bir rehber videosu yapıp yardımcı olurum. Evet, şimdi arkadaşlar isterseniz başlayalım. Yalnız oynayacağız. Biliyorsunuz ki ben arkadaşlar bu oyunu Mehmet Paşa ile oynamaya başladıydım. Bir multiplayer projesi başladıydım ama maalesef arkadaşlar o proje dondu. Neden? Çünkü arkadaşlar maalesef um, hata oluşuyordu. Mehmet Paşa oyundan atıp duruyordu arkadaşlar, bir türlü çözemedik maalesef. Ama ileriki zamanda arkadaşlar durumu çözersek Yeniden serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunu arkadaşlar bu yeni serimizi daha çok yedek seri diye de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar hangi soyla oynayacağız? Ben arkadaşlar bu serimizi biraz rehber tadında yapacağım diye arkadaşlar kendi soyumu oluşturmayacağım. Osmanlı soyundan oynayacağım arkadaşlar. Evet. Yüzyıl savaşlarına gidip orada arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin oynamayı düşünüyorum. Daha doğrusu Osmanlı soyundan. Evet arkadaşlar. Şimdi maalesef bayrak yanlış. Bir düzeltelim. Evet, çok güzel bayrağı düzelttik arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu oyunda amacınız itibar puanı toplamak. O itibar puanıyla arkadaşlar soyunuzu en üst sıraya getirmek. Evet, oyunun sonuna kadar. Şimdi arkadaşlar biz geç bir tarihte başlıyoruz. Onun için belki birinci olmayabiliriz ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Başarmak için. Evet, ilk ona girmek için. Şimdi arkadaşlar ne zaman başlayacağız? bin üç yüz otuz yedi birinci ayın Ocak birinci ay oluyor değil mi? Evet. Ocak, evet arkadaşlar. Ocak birinci ay, ocağın birinde başlıyoruz arkadaşlar oyunda. Şimdi Osmanlı soyunu seçtik arkadaşlar. Bir değişiklik yapmayacağım. Evet, Osmanlı Devleti bağımsız Türk ve Suni. Evet, yani bir Müslüman ulusuz arkadaşlar, devletiz. Şu anda bir tane vasalımız var. O da arkadaşlar Balak Hisar isminde. Evet arkadaşlar. İsmi Aslan. Balak Hisar'ın yöneticisi galiba, yanlış anlamadıysam. Bu oyun arkadaşlar şimdi ben çoğu zaman Almanca oynadığımda, ilk defa Türkçe oynadığımda biraz sıkıntı yaşıyorum. Zorluk derecesi nispeten zor. Ama daha zora ayarlamış olmam lazım. Onun için oyun içinde bakabiliriz arkadaşlar. Evet, ayarlardan. Tamam. Arada fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Burada oyna deyip oyna, oynaya başlayıp oynaya basıp diyemedim. Oynaya basıp Bismillah deyip başlayabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar benim amacım oyunun sonuna kadar İstanbul'u ele geçirmek olacak. Yani Konstantinopol'ü. Artık nasıl olur bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir seçeneklere girmemiz lazım. Oyun seçenekleri. Oyun zorluk derecesi çok zorda kalmış. Güzel. İsterseniz arkadaşlar burada görebiliyorsunuz neyi zorlaşıyor diye. Mesela bizim ordunun morali düşüyor arkadaşlar. Eksi sıfır nokta yirmi beşi. Gerçekten arkadaşımız her şeyi güzel bir şekilde Türkçe çevirmiş. Helal olsun. Gerçekten helal olsun arkadaşım. Duyuyorsan beni. Ulusal vergi değişimi gördüğünüz gibi arkadaşlar yapay zekaya yüksek veriliyor. Ordu morali yüksek, yükseliyor ve akseri asker takviye oranı da yükseliyor arkadaşlar. yüzde yüz yani eğer ki arkadaşlar bizden büyük bir ordu olursa karşımızda şaşırmayacağız. Çünkü belli.
Çok zor oynadığımızdan. Şimdi arkadaşlar amacımız soyumuzu devam ettirmek. Zaten arkadaşlar normalde evli olması lazım sultanımız. Evet, evli. Dört tane oğlu var, iki tane kızı var. Tarihe göre arkadaşlar bir tane kızı dört tane oğlu yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sultan. Oğlunun birisi ismi Sultan mı? Allah Allah. Süleyman, tamam. Yanlış hatırlamıyorsam bir oğlunun ismi Süleyman'dı. Biri İbrahim'di arkadaşlar. Tamam, biri Murat'tı, doğru. Kazım. Kazım. Halil diye değil mi? Halil değil miydi arkadaşlar? İbrahim Kazım diye bir oğlu var mıydı? Allah Allah. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Belki de hata olmuştu. Bilemem arkadaşlar. Belki de doğrudur. Ama arkadaşlar galiba yanlış hatırlamıyorsam Süleyman tahta geçmiyordu arkadaşlar. Oğlu Murat geçiyordu. Evet. Ama arkadaşlar biz tarihe göre de gitmeyebiliriz. Onu şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Tarihe göre gitmeyebiliriz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hünerleri, burada özellikleri yazıyor, gösteriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini teker teker bakmak istemiyorum şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi tam rehber tadında da olmayacak. Doğru düzgün bir şekilde oynayacağım ve anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir ha- haca gidelim, değil mi? Evet, haca gidelim sultanımızla. Altın kaybediyoruz. kırk sekiz nokta on, sorun değil. Sorun değil arkadaşlar. Şimdi dindarlık kazandık beş. Dindarlık puanı bu oyunda çok önemli. Neden arkadaşlar? Çünkü eğer ki bir Müslüman devletinden ya da bir Müslüman soyla oynuyorsanız arkadaşlar, amacınız bu oyunda, amacınız diyorum, aa, dindarlık puanından arkadaşlar amacınız mesela savaş açmak olabilir. Mesela arkadaşlar başka bir Müslüman devlete savaş açmak istiyorsanız biraz Müslümanlık puanı lazım size. Dindarlık puanı, ne diyorum ben? Dindarlık puanı, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istersek savaş açabiliyoruz. Açamıyoruz çünkü. Yani şimdi açamıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar elli dindarlık puanı lazım bize. Gördüğünüz gibi yok. elli olsaydı savaş açabilirdik. Onun için arkadaşlar ilk önce bir haca gittik. Şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar prestij itibar puanı olarak geçmiyor muydu? Fark etmez. Prestij diyelim. Türkçe prestij prestij olması lazım. Büyük bir fark olmamamız lazım. Olmaması lazım. Evet. Şu anda arkadaşlar düşüşte. Neden? Çünkü dört tane kadını olmadığından sultanımızın böyle. Yani dört tane karısı olmadığından. üç tane bir tane karısı var diye eksi üç puan alıyor maalesef prestijde. Bu iyi değil. O zaman ne yapacağız? Evlendirecek miyiz? Galiba arkadaşlar. İyi o zaman evlendirelim. Yeter ki düşmesin. Bu itibar, bu prestij puanı arkadaşlar çok önemli. Şimdi itibar prestij deniyor değil mi? İtibar puanı, prestij puanı. Galiba arkadaşlar bilmiyorum ikisi de aynı mı? Aynı anlama geliyor mu?
Şimdi arkadaşlar bakalım bakayım. Aa, bize diplomasiden anlayan bir kadın lazım. Evet. Ve bir tane de buldum galiba arkadaşlar. Evet. Dilber. Osmanlı Devleti'nin içindeymiş. Güzel arkadaşlar. Başkasından kız almayacağız. Bu iyi. Mesela arkadaşlar özelliklerine bakarsak baş ilahiyatçı, yani dine yakın biri. Çalışkan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hünerleri de e, gösteriliyor bu özelliğin. Nazik biriymiş. Entrikadan uzak. Bu iyi arkadaşlar, bizi suikasta kurban vermez diye düşünüyorum. Yani sultanımızı. Biz derken arkadaşı o anlamda diyorum yani. Dürüstmüş. Çok güzel ve hırslıymış. Bu da güzel arkadaşlar. Bu çok güzel bir özellik. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ki bu özellik bir vasalinizden olursa ve sizde yoksa o zaman arkadaşlar çok kötü bir etkisi var. Sizi vasaliniz sevmiyor. Evet diyor, ben hırslıyım sen değilsin. Nasıl birisin ya sen diyor. Seni tahttan indireceğim diyor. İsyan ediyor. Arkadaşlar şimdi oyunda şöyle bir şey de var. Şimdiden söyleyeyim de arkadaşlar. Bazen de oğullarınız ya da kardeşiniz de isyan edebiliyor. Eğer ki arkadaşlar biraz gaddar olursam şaşırmayın bu oyunda. Ya tabii gidip şimdi e, vatandaşa zarar vermeyeceğim. Gidip vatandaşa saldırmayacağım, yağmalamayacağım. O başka bir şey de ama arkadaşlar aile içinde <laughs> olan sorunlarda maalesef biraz gaddar olmak zorundayım. Yoksa ben gaddar olmazsam onlar gaddar oluyor benim kelleme, yani sultanın kellesini alıyor arkadaşlar. Yani dikkat etmemiz lazım. Gerekirse biz kelle alacağız. <laughs> Yani ama gerçekten çok güzel bir oyun. Bazı arkadaşlar bu oyunu oynuyor, gördüm Steam üzerinden. <laughs> Gerçekten onlar da kesin beğeniyordu bu oyunu. Şimdi bizim sultana kara alalım. Ya çok genç ya. Şimdi diyeceksiniz abi genç olunca iyi olmuyor mu? Şöyle arkadaşlar, şimdi sultan heyecanlanırsa kalpten gidebilir. elli altı yaşında yani. Şunu alalım. Moğol yok, Moğol olmaz. Moğol olmaz. Yanlış anlamayın, ırkçılık yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü eğer ki şimdi mesela yani sultan bir Moğol Moğol um, ırkından gelen bir kadınla evlenirse o kadar arkadaşlar diyemedim. O zaman oğlunuz Moğol ya da kızınız Moğol olabiliyor arkadaşlar. O da mesela atıyorum büyük bir imparatorluğunuz, büyük bir devletiniz varsa arkadaşlar büyük bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü sizin vasallarınız Türk oluyor arkadaşlar. Siz Moğol olursunuz. Bu da arkadaşlar sizin vasallarınızdan aranızı bayağı bir bozuyor. Onun için. Evet. Um, maalesef galiba arkadaşlar sultana uygun bir kadın bulamayacağız. Başka türlü de bulabiliriz. Şimdi biliyorum biraz yavaş oynuyorum ama arkadaşlar her şeye dikkat etmemiz lazım. Yani kolay değil. Cinsiyet kadın, hapiste olmayacak, evli olmayacak, hükümdar olmayacak, büyük aileden kesin olmayacak, yetişkin evet.
Kültür evet. Dinin evet. Şimdi bakalım bakayım. Bir tane var ama o da Moğol ya. Olmaz. O zaman arkadaşlar maalesef genç bir kadın alacağız sultanımıza. Evet. Bakalım bakayım. Mesela arkadaşlar bu hızlıymış. Bu özellik. Ama başka özellikli olanlar yok mu ya? Bir, birkaç tane özellik var arkadaşlar benim hoşuma giden. Evlattan evlattan geç, evlattan evlata geçen bir özellik. Mesela hızlı, güçlü ya da zeki. Bunun arkadaşlar evlattan evlata geçebiliyor ama maalesef öyle bir özellik kadın yok. O zaman arkadaşlar bunu alıyoruz bizim sultana. Saraya davet etmeyelim. Evlilik düzenleyelim. Sultanla bir. Um, dur bir tane alsak olur mu? Olur. Tamam arkadaşlar. O zaman eksiden çıkıp artı yapıyoruz. sıfır nokta yirmi beş. Güzel. İki tane yeter arkadaşlar. Diyeceksiniz abi dört tane yine evleniyor, evlenebiliyorsan niye evlenmiyorsun? Şimdi şöyle arkadaşlar, soyunuz ne kadar büyürse o kadar sıkıntı yaşarsınız. O kadar kelleler düşe, uçabilir yani. Ne kadar oğlunuz varsa birbirine girer arkadaşlar. O zaman ne olur? Tüm her şey biter yani arkadaşlar. Güç kaybedersiniz. Tamam. Elinizden geldiği kadar dört beş evladınız olursa güzel olur ama fazlası arkadaşlar çok kötü olabilir. Azı da çok kötü olabilir. Bir tane evladınız olsa soyunuz biter arkadaşlar. O zaman geçmiş olsun. Evet, onun için dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi bizim oğlan evli değil. Oğlana da bir kız bulmamız lazım. Şş, Dilber olabilir. Neden olmasın arkadaşlar. Fazla aramayacağım. Direkt oradan seçtim. Evlendiler. Zaten bizim hanedanda arkadaşlar. Hanedan değil de arkadaşlar bizim e, sarayımızda olan bir kızdı. Evet. Şimdi arkadaşlar bir hız seçmemiz lazım. Amacımız bir şey olması lazım. O da arkadaşlar entrikayı geliştirmek olsun. Neden? Çünkü arkadaşlar ileriki zamanlarda belki eğer ki bize bize biri karşı ayaklanma yaparsa entrika yapıp arkadaşlar ortadan kaldırmamız lazım. Şimdi arkadaşlar ben dediğim gibi bu oyunu iyi biliyorum ve Osmanlı'yla çoğu zaman oynuyorum arkadaşlar. Onun için direkt her zamanki yaptığım şeyi yapacağım. Bunu arkadaşlar savaş açmadan direkt vasallık teklifi vereceğim. Ve zaten direkt olarak da kabul ediyor arkadaşlar. Böylelikle savaşmadan bir ülkeyi, yani bir bölgeyle geçirmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce daha başlayamam şu anda arkadaşlar. Daha yapacağım çok şeyler var. İlk önce arkadaşlar bir vezirlerimizi görevlendirelim ya da konseyi arkadaşlar. Mesela bu konseyden biri başvezirimiz e, Balık Hisar'a gitsin. Amacı ne arkadaşlar? Amacı burada ilişkileri düzeltmek. Evet. Şimdi Marshal arkadaşlar Bursa'da bulunsun. Neden? Birazdan arkadaşlar öğreneceksiniz. Bu arkadaşlar bu görev askeri araştırma hızını arttırıyor. Hazine müsteşarı da aynı şekilde hızlandırılması lazım teknolojiyi ama arkadaşlar ekonomik gelişme ıı, araştırmasını hızlandırabiliyor. Şimdi baş casus arkadaşı bize karşı yapılacak suikastları bulması lazım. Çok önemli. Ve baş imam arkadaşlar ıı, bakalım bakayım dinlere. İzmir'de bulunacak. Oradaki halkı dönüştürecek arkadaşlar Müslümanlığa. Çünkü şu anda orada arkadaşlar Ortodoks ve Hristiyanlar yaşıyor. Ve büyük bir kısmı arkadaşlar Müslüman olması lazım oradaki insanların isyan çıkmasın diye. Savaşa bunlar ne olursa olsun katılmayacak arkadaşlar. Bizim gördüğünüz gibi vasalımız arkadaşlar bizim başvezirimiz. Vasal şu anda bizi çok sevmiyor. Üşengeç lider olduğumuzdan ve personel diplomasimiz kötü olduğundan. Şimdi arkadaşlar bana e, burada bir karakter lazım, bir oğlu lazım, evladı lazım arkadaşlar. Bir özelliği olan, e, iyi özelliği olan arkadaşlar bizi sevecek. Korkak olmayan tabii ki arkadaşlar. Um, bu bizi sevmeyebilir belki. Bu oğlu nasılmış? Um, yok arkadaşlar, hiçbirinde istediğim özellik yok maalesef. Ama öldürmeyeceğim direkt. En iyisi bu şu anda. O zaman arkadaşlar bizim kızı bu oğlana verelim. Fatma'yı. Evet arkadaşlar ve a, kardeşlerini indirelim. Evet. Suikasta kurban vereceğiz. Bunları çok güzel. Bunlar otomatikman toplanacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi komplo katılma isteği arkadaşlar var. Ben bunu açtım. Otomatikman katılsınlar diye. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazıları otomatikman katılmıyor. Mesela bu arkadaşlar. Bunu ikna etmemiz lazım. Nasıl? Para vererek, evet. Hediye gönderelim. Bak hediye göndereyim. Hop birazdan katılacak. Evet gördünüz mü? Katıldı. Parayı görünce katıldı. Bak bu da arkadaşlar. Parayı görünce katılacaktır. Hediye gönderelim. Hop. Allah ne kadar dost olduk hediye gönderince ya. Sevdiler beni. Rüşvet, a rüşvet değil affedersin. Rüşvet değil ya. Ne diyorum ben ya. Ee, paramızı böyle giderse harcayacağız ama. Olsun ya. Alırız biz geri. O parayı, sorun değil. Şimdi oğlan teker teker arkadaşlar suikasta kurban vereceğiz. İnşallah yakalanmayız. Bir de yakalanma sıkıntısı da var. Şimdi arkadaşlar başka bir şey yapabilir miyiz? Sanmıyorum. Bir de arkadaşlar hanedan başkanı var. Gördüğünüz gibi biziz o arkadaşlar. Ve hanedandaki gerilme var. Bu kötü bir şey arkadaşlar. Neden? Bu Benim başıma gelen olaydan bahsedeyim. Örnek vereyim. Mesela arkadaşlar bu bende yüzde elli geçti. yüzde elliden sonra arkadaşlar bir isyan çıktı. Bu gerilme yüzünden. yüzde elli tabi düştü. O isyan çıkınca ama arkadaşlar bana bayağı bir maalesef zarar verdi. Zar zor karşılık verebildim arkadaşlar. Onun için bunu düşürmeniz lazım. Elinizden geldiği şekilde. Nasıl düşürebilirsiniz arkadaşlar? Bunları imha ederek. Bunlar şimdi şu anda arkadaşlar sizin yerinize oturabilecek kişiler. Tahtınızı alabilecek kişiler. Mesela arkadaşlar bizim amcamız ve bizim kuzenimiz tehlikeli gözüküyor şu anda. Ya hapise atacağız arkadaşlar. Hapiste tutabiliriz uzun süre istersek. Hapiste tabi evladımızı arkadaşlar atamayız. O kalacak. Mecburen yüzde otuz üç tabi. Maalesef kalacak. Ama arkadaşlar bizim kuzeni mesela imha edebiliriz, hapsedebiliriz. yüzde yetmiş altı kimse de karşıta çıkmıyor arkadaşlar. Hop. Mükemmel, bunu aldık içeri. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar gitti. Yani. Ve gündüz, gündüz. Seni de maalesef. Amca affet beni. <laughs> Ne kadar gaddar birimi, hepsini hapse attım. <laughs> Affedin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar um, devam ettirmeyeceğim çünkü bir şeye daha bakmam lazım. Şimdi gelecekte kim sultan tahtına oturacak? Kim uygun? Şimdi arkadaşlar ilk önce şu evlatlarımızın bir öğretmenini değiştirelim. Mesela kim olsun? İşten anlayan biri, kafası çalışan biri olsun. Sultanımız maalesef şu anda uygun gözükmüyor. Evet, uygun gözükmüyor. Mesela kazıkçı. Abo nasıl bir kötü bir özellik ya. Kadın kazıkçı, tövbe. Allah korusun ya. Of. Savaştan anlayan tamam da bizim vasal uygun. Bak, Balıkhisar yöneticisi. Aslan Bey. Ee, dur bir, yok yok yok. Tamam, bunu o eğitsin. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oğullarımızı bizim Fatma eğitiyor. Fatma uygun. Uygun Fatma. Tamam, Fatma kalabilir arkadaşlar. Eğitmen olarak. Şu anda maalesef doğru düzgün eğitmen yok. Dilber. O Dilber. Tamam, Dilber kalsın. Dilber sıkıntısı. Dilber'in sıkıntısı yok. Her şey güzel özellik olarak. Tamam, belki hünerleri biraz iyi değil ama sorun değil. Şimdi arkadaşlar elimizde maalesef fazladan konutluk, konut var. Konut, kont var. Kont, kont, konutluk diyorum. Onu kime vereceğiz arkadaşlar? Bir evladımızdan birine. O da arkadaşlar bence ya da evlattan Bir evladımızın birine vermesek mi? Hiç kimseye bir şey veresim yok ama. Çünkü tehlikeli bir olay arkadaşlar. Elimde tutmak isterim. Aa, elimizde tutalım. Bir şey olmaz bir tane fazla diye. Şimdi arkadaş yavaş bir şekilde artık oynamaya başlayabiliriz. Bursa'yı arkadaşlar başkent yapıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Vasalimiz olmaya kadar verdi bu adam. Aramıza hoş geldin aslanım. Hemen bizi sevmemeye başladı. Kıskanç biriymiş. Dur bekle, öldüreceğim kişiyi öldüreyim, o zaman konuşacağız senden. Haydi Mekke'ye bakalım. Allah kabul etsin. Bizim yerimize geçti bizim oğlan. İnşallah tahta çıkmaya kalkışmaz. İnşallah. Aa, zamanımız doldu arkadaşlar. Maalesef <laughs> zamanımız doldu. Doğru düzgün bir şey yapamadım arkadaşlar ama işte dediğim gibi size anlatmaya çalışıyorum. Ve zaten anlatmazsam da arkadaşlar oyunu size böyle oynamak zorundayım. Çünkü her şeye dikkat etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi haca giderken maalesef gemide arkadaşlar kaptanın bir korsan olduğunu öğrendik ve bizi köle yapmak istiyormuş. Biz istersek karşılık verebiliriz. Tabii arkadaşlar yüzde on beş yaralanma şansımız var. Ya da gizli kaçırabiliriz. Sultanımızın kaçacağını sanmıyorum. Savaşacak tabii ki. Ve arkadaşlar yedik bitirdik onları, korsanları. Prestij kazandık. Bu güzel. Şimdi arkadaşlar bu bölüm burada bitiyor. İnşallah bu serimiz, bu yeni başladığım seri arkadaşlar hoşunuza gider. Like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.